Abi DL'mi alacaksın gibi hissediyorum.
Yok öyle.
Umarım almazsın.
Ya yok.
Kaan yapmaz onları.
Kanka Kaan
Kaan yapmaz.
Ben yapmam oğlum öyle şeyler.
Yok, kayıtlı olacağım.
Durun.
yapmaz oğlum Kaan.
Bir saniye. <laughs> Tamam. Balon vs 3.
Hoster geceyi bekle abi. Hoster geceyi bekle.
Kaan o balon bir TL oğlum.
<laughs> Bir TL de değil bence.
O balon bir TL bile değil oğlum. Nasıl 3 TL açtın onu?
4 TL 2 R.
<laughs> Balon vs 3 diyor ya.
Hele kaçarsın var ya. Winleyene kadar buradayım oğlum. Yeni kural geldi. Yazılı kural.
<laughs>
<laughs> Hadi beyler.
Ay 7 vurdum. 2 vurdu, 2 vurdu.
Hadi bile.
İşte bu. Oy kanka kazandık işte bu.
Amına koyacağım. Kanka. Amına koyayım.
Gaz.
Gazla gaz.
4 D. <laughs>
8 TL gaz. 8 gazla 8 gazla. 8 gazla tayfa git.
Ver abi, ver amına koyayım ya.
Tayfa git. Tayfa git. Tayfa git.
Gazlamak istiyorum. Tayfa gideyim harbi sikenmek yiyeceğim.
Tayfa git.
Sikenmek yiyeceğim. Vallahi sikenmek yiyeceğim.
Ver. Ver.
Tayfa 37. Sikenmek yiyeceğim. Korkuyorum dedi. <laughs> Tayfa 37.
Tayfa git. Tayfa tayfa tayfa.
İşte burada kazanmamız lazım. 8 52 R. 8 52 R. Ananı sikim oyun kastı dur. Oyun kastı.
<laughs>
Aa, gaz 8.
Ya abi ver Allah aşkına ya.
Gaz 8 ele. Gaz 8 ele.
Abi amına koyayım sen orospu çocuğu.
Gaz. <laughs>
Tamam ben gelip beni çektir.
Sağ ben 2 R demedi ki.
Abi amına koyarım senin amına koyarım, ver.
Tayfa.
Ver.
Ya sola vur sola vur.
Beni de çekinler ya.
Ya ne hali oğlum Enes niye sağ vuruyor?
Ya amına koyayım ya, verin de elimi. Amına.
Zaten minedi, zaten minedi.
Aga be.
Ne oldu anne?
Deniz 4 TL daha var mı Gasyon?
O bana demiyormuş.
<laughs> Deniz 4 TL daha var mı?
Gel Deniz tamam hadi gel hadi gel.
Gaslayacağız.
Son kez 4 TL kasacak hadi gel hadi. <laughs>
Git orospu çocuğu.
Son kez 4 TL kasacak lan hadi oğlum hadi. Ready Farm 1864 TL hadi. Gaz 4 TL hadi hadi. <laughs>